Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'in spor salonundan muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Yine hayranlıkla izlediğiniz Kerem Bürsin spor salonundan çılgın ve hız dolu muhteşem görüntülerini paylaştı. Her gün her sabah spor yapan Kerem Bürsin'in kasları, vücudu ve muhteşem fiziğiyle daima seçilmesi de bunun bir işaretidir. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin sporla böyle fit oldu ve herkes tarafından çok sevildi. Kendine her zaman özen gösteren Kerem Bürsin'den spor görüntüleri yine hayranlarını şaşkına çevirdi. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.